Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün T üç Arena oynuyoruz. T üç Arena'da sıralamada e, game bölümünde, lokalde yani T R'de hem best performansta birinci olmuşum hem de kazanmada birinci olmuşum. Hem onu göstereyim dedim hem de şu an e, nasıl diyeyim, sabah altı bin kupaya çıkmıştım. Dedim mega kutuyu açayım. yedi yazdı. Şuradaki kutu, yani şaşırdım, dedim acaba hero mu gelecek bir tane. Şansıma <laughs> hero geldi. Yani yedi yazdı, bir hero geldi. Bir de ne geldiydi? Skadi'nin, evet evet şu geldiydi. Diğer ultisi geldiydi şu. Yani saçma aslında, çok da iyi değil. Ama olsun yani. İki şey aldık free'den. Hero'nun e, oynadım, bayağı oynadım yani. Bir on oyun falan atmışımdır. on on beş oyun. Şeyi çok kötü. Bir leveli çok kötü. Onu şimdiden söyleyeyim. Bir leveli pek iş yapmıyor. Ama yedi sekiz levelden sonra bence gayet güçlü bir hero. Bir leveli neden iş yapmıyor diyecek olursanız dört bin canı var. Ee, kafadan vurursa iki bin yüz, yani çok aslında basit gibi de değil gibi de. Yani çok iyi değil şu an ya. Şu anki şeyini söyleyecek olursam. Ama tabii ki de yükselteceğim hero'yu. İlk önceliğim onu yükseltmek olacak. Üçüncü dokuz level bunu yapabilirim. Maxlayabilirim bunu da. Ama bir oynayalım. Siz de görün. Ya biliyorsunuzdur zaten nasıl bir hero olduğunu. Ultisi çok iyi. Kristal'de bence çok iş yapıyor. Genelde doldur ultiyi. Git kristali at falan, böyle bekle. Güzel olabilir. Aleta var karşıda. Aleta sıkıntı. Ha, yeni harita.
Three, two, one.
Şuradan gideceğim.
A burning violation to the rule of law.
Güzel yapmışlar haritayı ya. Oyuna yenilikler getiriyorlar. Gayet iyi. Ee, bu sezon pesi de alacağım. Hop, biz de gidelim vurmaya. Bizimkine çok vuruyorlar. Geldi. Kör nasıl olmuş ya ha? Oğlum nasıl vuruyorlar anlamıyorum ya. Çok etki yaratmıyor mu bunun körü? Ya bizim kristali de savunmuyorlar ki ya. Ne yapalım?
The fire of judgment.
Normalde ulti atacaktım da.
Double kill.
Atalım. Yoksa bizim takım... ı-ı.
Buradan geliyorlar. Hop şöyle. Çok iyi oynadım orayı. Birisini gördüm orada. Yapacak bir şey yok. Şuna vuralım. Buradan gelecek. Ay, gördünüz mü? Çok vurmuyor. <laughs> Yani ne kadar iyi oynarsan oyna, ne yaparsan yap. Bir leveli birazcık vasat. Şu bile beni keser ya.
The fire of judgment.
Çok iyi. Aleta'ya bak. Hop onu da aldım. Hadi git artık. Vur şu kristale. Ya şu Aleta bende olacak. Üf, ne yaparım ya. Yani en çok oynadığım hero. Severek oynadığım hero. Gayet de güçlü bir hero. Yani tavsiye ederim.
Your crystal is under attack.
Bence onu fullleyebilirsiniz. Oynamak isteyenler. Şuradan vuralım. Ulti gelince ultiyi de atacağım.
Your team is damaging the target.
Hatta ultiyi bırakayım şöyle. Ay stun yedim. Ultiyi bırakamadım mı?
The fire of judgment.
Ya ultiyi çok kötü attım ya. Ultiyi atmış olmam lazımdı benim ya. Ulti yerine ben Q'ya mı bastım? Ah. Bizim kristale gelecekler. Ultiyi bırakmış olaydım yüzde yirmi götürdüm ya. Kötü oldu o. Tamam, Aleta'yı düşürdüm. Tamam, bunu da düşürdüm. Bir tık takip etmek önemli ya burada.
Their crystal is crumbling.
Biri gelecek buradan.
Victory!
Tamam, gelmeden bitirdik. Ee, kristal de iş yapıyor bir levelde olsa. Yani bence. Ama diğer şeylerde öyle diyemem ya. Çok birazcık düşük kalıyor bir level. Hele hele deathmatch'te. Ee, kutu biriktirmeyi karar verdim. Zaten bu sezon P S alacağım. Gems'te biriktiriyorum bir yandan. Ee, şuradan sonrasını full açmayacağım. Biriktireceğim. kırk dörde kadar biriktireceğim. Neredeydi? Aynen. Buradaki yirmi Gems'i aldıktan sonra zaten sezon Pass'i açacağım. Ee, onun da videosunu çekerim. Yağı alırım. Sonra bütün kutuları açarım. Güç puanlarını falan veririm.
Bunu bir fullleyeyim. Bunu fullledikten sonra zaten yağı da fulllerim sezon sonuna doğru. Hadi bir el daha girelim. Ee, bunun gibi şeyleri isterseniz söyleyebilirsiniz. Yani nasıl diyeyim, kodlar falan paylaşıldığı zaman paylaşabilirim sizlere. Veya bazı şeyler falan söyleyebilirim. Trikler söyleyebilirim. Şunu yapın, bunu yapın, şöyle bir şeyler yapın diye. Yani yorumlarda belli edersiniz. Yardımda bulunurum. Hadi oyun bulsun. Altın çok önemli ya. Gerçekten çok önemli. Altını boş harcamayın ya. Böyle istediğiniz hero'ları yükseltin. Ona göre şey yapın. Harbur'u parmağın savurunca bazen geliştiremiyorsunuz. Zaten ileride bin küsür mü ne istiyordu ya sanırsam dokuz için. Hatırlamıyorum da yüksek bir miktar istiyor. Karşıda gene Aleta, Gloria, bir de Mark var. Mark güçlü. Mark Hero'sunu da oynayabilirsiniz. Gloria da güçlü ama Mark bir tık daha iyi. Aleta, Aleta çok iyi ya. Aleta mükemmel.
Three, two, one.
Yine aynı harita. Gene şuradan gidelim.
A burning violation to the rule of law.
Ya çok güzel yapmışlar haritayı ya. Çok hoşuma gitti. Hop, bunu bıraktım. Bir tık adamlar benden sonra geç geldikleri için bazı şeylere bekleyerek atıyorum. Damage yedi de bir şey ifade etmedi. Vay be. Adama bak. O da şanslı. Aşağı indi değil mi?
The fire of judgment.
Ultimi bıraktım en azından. Ultim oraya hasar veriyor şu an. Gayet iyi bir damage bıraktı. O da hala bırakmaya devam ediyor. Tekrar gidelim. Kimse yok. Bu tarafta da kimse yok. Şu adam iki vuruyor, üç kaçıyor. Of. Dur.
Arkamdan gelmiş ya. Tamam, ikisini devirdik en azından. Bizimki bu ne yapıyor ya? Nereye dolanıyor anlamıyorum. Ben diğer tarafa gidiyorum. Hatta şunu düşüreyim. Ee, dakika üçten sonra aynen double damage geliyor. Direkt gene ultiyi bırakacağım.
The fire of judgment.
Ultiyi bir tık kötü bıraktım ama. Can alayım. Öldürme öldürme. <laughs> Kaçamadım. Bizim kristali vurmaya gelir biri. Bakayım. Kimse yok. Bitti ya. Bizimkiler alır herhalde diye tahmin ediyorum. Hop, vurduk onu da. Tamam, ben de geldim. Şöyle bitirelim. Kristali güzel bir onun. Hakkını yemeyeceğim. <clears throat> Gloria Point verdi mi? Yok, vermiyordu. Doğru, yüz kırkta alıyorduk en son. Ee, market bölümünde de şunu da göstereyim. Buradaki bence bazı şeyleri alabilirsiniz. Ee, çünkü yükseltmek bir tık zorlaşıyor. Bu Gems'le skin almayın bence. Boş iş. Ee, Gloria Point'i biriktirip buradan bir şeyler alabilirsiniz. Ben iki üç tane skin aldım buradan. Zaten onun da görevleri var. Hem onları da yapmış oluyorsunuz bir yandan. Şu taraf. Ee, buralardan da nasıl diyeyim? Öldürme efekti alabiliyorsunuz. Çerçeve alabiliyorsunuz. Çerçeve alabiliyorsunuz. Emoji tarzı bir şeyler alabiliyorsunuz. Yani bedavadan. Oralar ileride değişebilir. Yani ekstradan bir şeyler daha ekleyebilirler. Hem onlar da açılmış olur sizde. Erkenden bitirmek daha iyidir. Ee, şöyle şeyi de göstereyim. Olmayan hero'ları. Diggie kaldı. Johnny kaldı. Bir de Yağ. Yağ'ı zaten alacağım. Büyük bir ihtimal Johnny'yi de çıkartırım diye tahmin ediyorum. Bir Diggie kalır gibi. Diggie'ye de bayağı sonra alırım diye tahmin ediyorum. Bir tık zor gelir gibi. Ama olsun. Gayet iyi az hero bıraktık. Ee, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.